Hesabı beğendi. Hemen arkadaşlar hemen linçleyin, yoksa siz şaka yaptım, linçlemeyin oğlum.
Arkadaşlar bu ne konuşuyor acaba?
Aslan benimle anlaşalım. Hani öyle anlaşmıştık lan.
Yok öyle bir şey yok.
Kurgu mu oğlum? Kurgu ya.
Her şey bir kurguydu. Devam edelim.
Kurgudan başka bir şey yapmıyoruz. <laughs>
Arkadaşlar bugün challenge yapıyoruz. Challenge'ımız diyeceksiniz ki ne challenge'ın?
Neyse. Ben de geliyorum.
Challenge'ım Equip Best. Dünyanın en zor challenge'ı olabilir. üç, iki, bir.
Arkadaşlar sadece bir kere şey yap.
Arkadaşlar Santa'yı equip yapmadı.
Arkadaşlar bir tane değiştirme hakkımız var.
Bir tane değiştirme hakkımız var ve o değiştirme hakkımı da bunu kullanıyorum.
Aa, Aga bana titan geldi bu arada.
Yemin et.
Tamam.
Arkadaşlar şu an arkadaşım bir, bir değiştirme hakkını kul, kul, kullandı.
Kullandım. Aa, booster gitti. Bir şey olmaz.
Olsun.
Oğlum booster'dan bir şey olmaz. Daha iyi lan.
Arkadaşlar Endless moda giriyoruz bu sefer.
Emin misin?
Eminim.
Dayı kötü olur.
Arkadaşlar ya Green Red Laser varken beni hiçbir şey durduramaz aga.
Arkadaşlar benim bacaklarım titriyor girerken görebiliyor musunuz? Hadi gel ya yaşlı.
Görebiliriz. Arkadaşlar burada diyeceksiniz ki video çok ani başladı ve neden Niko'nun şey, başlangıcını çaldın?
Çünkü biz Niko'yuz.
<laughs> Biz çakma Niko'yuz.
<laughs> Arkadaşlar o Berat bende ne lan diğer çocuğun adı?
Hayır o Berat, ben Niko'yum. Kanalın sahibi benim, mantık.
Ben benim mantıklı. O zaman ben de Bero'yum.
Aynen sen Bero'sun.
Arkadaşlar ben Bero'yum. O da Niko.
Arkadaşlar boş verin şimdi bunları.
Tavuk olsun daha iyi.
Arkadaşlar şimdi size dünyanın en e, güzel şeyini göstereceğim. Yumurtayı göstereceğim.
Oğlum orası çok kötü ya.
Arkadaşlar çok zor çıkılabilir belki.
Ben onu almamışım burada. Gidip alayım.
Bazılarınıza göre çok zordur. Ama
He ben ben telefondan oynadığım için şu anda bana da.
bazılarınıza çok kolaydır ve düştüm. Ya abi nasıl düştüm?
Arkadaşlar şimdi beni beni izleme izlettir.
Hop. Hop.
Ben ben onlara gösteririm nasıl abi.
Bekle. İlk önce ben çıkayım.
Arkadaşlar ben çıktım bile.
Ben de çıkıyorum.
Aha.
Hayır burada sıkışmış olamam değil mi?
Arkadaşlar ne haber?
Oh çıktım.
Arkadaşlar ne oluyor burada?
Hop yes yes çıktık arkadaşlar.
Easy.
Bu arkadaşlar bu magmayı almadıysanız alın.
Magmayı mı alacağım?
Ben aldım.
Yoksa sizin evinize bu kaçıncı şakam?
Bakın ben aldım. Bakın ben aldım.
Aferin ben de aldım da.
Aha şimdi gidiyorlar ekrandan.
Ben?
Arkadaşlar bir önceki videonun başlangıcı şöyleydi.
Aga ben reset çekiyorum ya, yürü.
Bakın üç, iki, bir böyleydi. Bakın böyleydi. Ondan arkadaşlar Doodle'ın annesini eklemişler.
Lan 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 ölüyoruz lan.
Ne?
Lan Doodles mı? Lan Doodle'ın annesi.
Doodle'dan. Nereden biliyorsun? Sen biliyor musun?
Doodle'lar ki izlememişliğimiz de yok ya.
Abi yes. Kendimi buldum.
Arkadaşlar kendisinin izlediği şeylerin hepsini ben. Oğlum bir şey koy da.
Sen bir şey izliyor musun? Adı neydi?
Heron Papi izliyor musun?
Sen Sunny and Melon izliyor musun?
Heron Papi.
Ne?
Sunny and Melon. Yok ya, onu bilmiyorsundur.
Onu da izliyorum onu da.
Onu bilmiyorsundur.
Peki Heron Papi izliyor musun?
Ona, onu az izliyorum ama. Neyi?
Heron Papi.
O ne ya?
Onu Heron Pop izlemeyen mi var acaba?
Ee, Heron Papi? Ha ben eskiden izliyordum oğlum izliyor.
Arkadaşlar Doodle'ın annesini eklemişler oyuna geri. Yeah!
Doodle'ın annesi.
Bu arada arkadaşlar Arki, Ar, o sırada Arki.
Doodle'ın
Shut up bro.
Doodle'ın annesini üzerine artık Akif'in gitmesi çok zor.
Arkadaşlar Arki
Arkadaşlar ben artık erkeğim. Doodle Mom'un üstüne çık.
Arkadaşlar Arki diyordu ki sen bunun içindesin, seni kurtaracağım falan diyordu. Gerçekten bunun içinden çıktı.
Neyin?
Ana.
Neyin?
What the
Ananın
Neyin içinden çıktı?
hell bro?
Oğlum ben az kalsın oyuna çıkıyordum bu arada.
Oha. Arkadaşlar tahmin edin bu kim?
Ben.
Hayır.
Red Nazar.
Hayır.
Kim dayı?
Bu kim söyleyeyim mi?
Karabiber. <laughs> Kim dayı?
Hayır. Hazır mısın? üç, iki, bir. Ko ko beş T L isteyen komşu ol. Tamam. Bu şakadan sonra.
Bir daha bu, bu çocuğu linçleyin arkadaşlar.
Bu şakadan sonra karar.
Ben fikrimi değiştirdim.
Bu şakadan sonra karar. Uçak, uçak deliriyor.
Bakın o sırada benim, o sırada benim kanalım.
Abi D J İstanbul yapma, D J İstanbul yapma.
D J İstanbul.
D J İstanbul ne lan?
Hayır.
Arkadaşlar bir şarkı. Kimse bilmiyordur. Aha. Bug oldu, ondan böyle yapacağım.
Çünkü çok kötü bir şarkı.
Arkadaşlar şimdi kafamı oynatacağım. Hazır mısınız? Ama şunu be.
This Doodle Mom.
Bakmıyorsunuz, görmediniz.
This Doodle Mom. Doodle Mom yeah. Doodle Mom.
What the hell, bro?
Oğlum bu tek başına large. Oğlum bu onuncu wave'e kadar tek başına geliyor.
Heh. Arkadaşlar. Maya, Maya, Maya.
Maya. Oğlum ölmüyor.
Kafam hareket ediyor.
Evet. Biz Türk'üz, yalan söyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Üstün üst yalan söylüyor.
Arkadaşlar bu arada benim şeyim var ya hani bu karakterim yüzsüz.
Ne? Lan kafan ne oluyor?
Hareket ettiriyorum işte arada sırada böyle bizde de bir şeyler var yani.
Ne?
Arkadaşlar update'in şeyini bilmiyor.
Ha öyle bir şey mi var lan?
Yemin ederim update'in şeyini bilmiyor. Ha, tamam bilmiyor.
Bende yok ki.
Arkadaşlar o kamera şeyi Roblox ilk oyuna giderken so- soruyor.
Nerede?
Bak sende yok çünkü sen kabul etmemişsin.
Devam edelim arkadaşlar.
Aşağı aşağı aşağı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar gece saat birde benim videolarımı izlerken o sırada benim o sırada benim sesi aç ve kulağına koy videonu videom çıkmıştır. O sırada o sırada
Arkadaşlar bunun videosunu gece üçte izliyorsanız osurur.
o sırada gelen o sırada gelen pişmanlık hissi.
Arkadaşlar osurmak istiyorsanız bu çocuğun kanalını izleyin.
Ya ne diyorsun amca be?
Arkadaşlar ben size osurma yöntemleri veririm.
Asıl asıl oturmak iste istemiyorsanız
Arkadaşlar osurmak istiyorsanız ilk önce ilk önce tuvalete gidin.
Ya bir susun be. Gız. Kanalımın ağzına ettiniz.
Bundan
Kanalımın adı artık Osuruk olacak çok yakında.
osuruk kakao kakao.
hayır, İzmir Durdurma olacak.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bu arada şeyiniz mübarek olsun.
İzmir Durdurma koyalım.
Ramazan, Ramazanınız mübarek olsun.
Şeyimiz, şeyimiz mübarek olsun.
Ne? Şeyimiz abi şeyimiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor lan?
Ali Kerem bir sus. Şaka maka bir sus.
Şeyimiz bu.
Shut up. Kaç para lan?
Arkadaşlar linç yiyeceğim.
Arkadaşlar!
Linç yiyeceğim. Linç yiyeceğim. Ali Kerim B O K dedi.
Arkadaşlar ben de gerisi <laughs>
Bak B O K falan demedim.
dedin ya az önce.
Ah arkadaşlar linç yiyeceğim.
Ah güven bana. Ben sen...
Oğlum.
Nereden yakışıklı güvenlik girdi.
Yalnız
Allahu Ekber ya.
Arkadaşlar yakışıklı bir güvenliği bilmeyen cahil var mı burada?
Ya, o arkadaşlar linç linç. Linç tayfa linç tayfa acil acil.
Ya linç tayfa minç tayfa.
Sökmez bize.
Eh.
Oğlum ben yoruldum arkadaşlar, ben ayakta video çek.
Abi ben Fatih'e linç atmıyorsunuz. Neden bana atıyorsunuz o zaman?
Ben Fatih Atan'ın ben anası.
Oha! Az kaldı büyük küfür ediyordu.
Ben
ben yani Fatih biliyor.
ben de söylemesi aga.
Yani
Bu arada bence de ben Fatih'e e, şey linç atanın ağzına derim.
Oğlum linç.
İ, i, u, i, i.
Sen ben Fatih'e ne diyorsun lan?
Hayır ben Fatih'e linç atanın ağzına derim.
Evet.
Yani ben Fatih'e hayır şaka yapayım dedi, ben Fatih'e linç atayım. O zaman dersiniz.
Ben, ben Fatih'e linç atayım dersen ben seni
Sıçarsınız. Vallahi küfür etmeyeyim.
ettin ya az önce engelli.
Tövbe tövbe. Etmedim.
Sıçarım dedi. Arkadaşlar linçleyin beni. Beni linçleyin. Ama bu hesabı linçleyin, ben bir daha gelmeyeyim videolara.
Hayır arkadaşlar linç atmayın, linç atmayın.
Evet evet evet.
Linç tayfa gidin buradan.
Linçleyin. Linç tayfa gelin gelin. Arkadaşlar ben yemeğim ben.
Arkadaşlar. Arkadaşlar tahmin edin benim eski karakterim neydi? Hadi tahmin edene bravo.
üç, iki, bir söylüyorum.
Video.
Bacon.
E doğru. Figür. Eski karakterim figürdü.
Bacon değil mi?
Süper Musti sıfır diye bir hesabım var. O hesap şu anda ban yedi. Ban yedi. Ba ban yeme sebebim nedir söyleyebilir miyim?
Ne?
Ban yeme sebebim hiçbir şey.
O.
Hiçbir şey. Yemin ederim hiçbir şey. Direkt iki gün bir oyuna girdim. İki gün sonra ban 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 ban. Tuttu Freddy di Freddy di Faz bar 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 tuttu Freddy di Freddy di Faz bar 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 bar.
Ban. Fazbe. Tamam, çok konuş. Ben o saatte titan koymuyorum buradan.
Arkadaşlar burada size bir şey söyleyeceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Enes Batur'un kanalı.
Arkadaşlar burada size bir şey söyleyeceğim.
Enes Batur nereden çıktı lan?
Buraya e, şey koyarsanız adı neydi be? Böyle kamera helikopter koyarsanız unitiniz şu tarafa şu tarafa doğru gidiyor. Tam o tarafa doğru giderken buradan bir şey geçerse buraya doğru vuruyor ve sonsuza dek burada kalıyor.
Ne?
Evet.
Deneyelim mi?
Sonsuza dek burada kalıyor ve böyle vuruyor. Mesela normal Aa yandık.
Aa! Ana! Ama tank gidiyor, tank gidiyor.
Aa nana yedik. Aa nana yedik.
Aa, ana.
yedi bin canla mı çıkıyor? Yok artık sadece yedi bin. Na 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 na.
La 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 la.
Ya Ali Kerem bir sus. Linç yiyeceğiz.
Bir şey koy, bir şey koy, bir şey koy.
Sus Ali Kerem. Sus. Sus. Sus.
Kapatayım mı?
Allah'ım yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey bilmiyorum.
Parazit gitti. Zortladık.
He çok gider o.
Oh.
O rüyasında düşün.
Gidiyor.
Daha çok düşünsün.
Anasının ya.
Hiç sayfa.
Olsun dersi. Efe kalmış da böyle.
Oğlum auto skip verme.
Auto skip açmadım.
Oğlum skip verme işte ya, öleceğiz.
Skip. Tam teşekkür ederim. Auto skip'e istiyorsun.
Hayır sadece bir tane titanımız. Allah yine öldü.
<gasps> Nana yedik. Nana yedik arkadaşlar.
Oğlum sadece bir tane titanımız var biliyorsun değil mi bunu?
Biraz. Biliyorum tabii ki de.
Onu da ben koydum.
Hayır ben koydum.
Ben koydum lan bir şey.
Burada, buradaki toksik ne?
Oğlum. Skip verme, skip verme. Dual blade gidiyor. Ha, gitmiyor.
Upgrade diyorum oğlum.
Gidecek gidecek dual blade gidecek. Hepsinin yüzünden.
Ha çok gider o çok gider.
Gider.
üç, iki, bir öldü.
Ölüyor. Allah. Daha girseydik.
Arkadaşlar hazır mısınız? üç, iki, bir. Low graphics kapalı.
Açık değil.
Yandık.
Bu ne lan? He. He.
Ve toksik buraya koyuyorum.
Dışlamış.
Yandık.
Lan kapat kapat.
<laughs> Videonun tüm grafiği bu olacak artık.
Kapat kapat oğlum.
Osuruk.
Osuruk. Toksik osuruk.
Osuruk tayfa. Toksik osuruyor.
Osuruk tayfa hemen linçli.
<laughs> Ne alaka?
Herkes linçlemeye çalıştı. Videonun başlığı. Pişt, Videonun başlığı şu. E, şey. E, Mustafa'yı linçliyoruz.
Hayır, videonun başlığı başlığı yorumlar yedi.
Oğlum nereden geliyor lan o ses?
Kedi tuvaletlerden.
Tek tuvaletten öyle ses.
Evet. Arkadaşlar videonun yeni başlığı ne olacak biliyor musunuz?
O osuruk adam otuz bir olsun.
Arkadaşlar hayır. O videonun başlığı ne olacak söyleyebilir miyim?
Ne olacak? Söyle.
Tamam.
Oğlum sikim verme, döverim seni.
Başlığı yorumlar yedi. Zor Fazbear.
Ne?
Başlığı yorumlar yedi.
Ne? Bir daha söyle.
Başlığı yorumlar yedi.
Başlıyorum.
O sırada benim yorumlar.
Ben de şöyle bir şey yapsam ne olur?
Peki ya ben şöyle bir şey yapsam ne olur?
Yapma yapma oğlum. Ne yap? Lan toksi silme. Red kazanır mı sileceksin? Neyi sileceksin? Korkuyorum oğlum.
Arkadaşlar videonun, videonun başlangıcı bu olacak.
Korkuyorum. Enes korkuyor. Ali Bey Fatih. Fatih camide gördüm. Fatih abi.
Bu.
Fatih abi toksili yiyordu.